dokuz ay boyunca benim buraya kimse gelmedi sağ mısın diye. Soran olmadı. dokuz ay boyunca. Burada yani maddi imkansızlıklarım vardı. Maddi sorunlar yaşıyordum zaten. Bir kışı tüpsüz, sobasız, maddi imkanlar bakımından son derece kısıtlı bir şekilde geçirdim. Zannedersem Mayıs ayının sonuydu. Bir arkadaşım gelip ziyaret etti. Evde tüp olmadığını duyunca şaşırdı. Yani sadece bir kettle'la çocuklarla idare ettik. Evde bir tane elektrikli ısıtıcı vardı. O da yani doğru dürüst çalışmıyordu zaten. Toplum tamamen dışlamıştı. Fazlası yok. Yani zaten birikmiş bir varlığım da yoktu. Olmadığı için buraya yerleşmek zorunda kaldım. Belki yaşaması zor bir yer ama yani buraya sığınmaktan başka da bir çaremiz yoktu. Ben bu ülkede doğdum. Bu ülke nasıl, bu topraklar nasıl bizim topraklarımızsa ben de bu toprakların bir parçasıyım. Tuz Gölü'nü nasıl söküp atamıyorsanız ben de bu topraklarda doğdum, büyüdüm ve burada ölmek istiyorum. Bu ülkenin tüm değerlerini, bu ülkenin yıllarca eğitmek için uğraştığı insanları bu ülkeden söküp attılar. Bu çok ağır bir süreç. Bugün K H K ile atılan insanların hiçbirisi bu topluma ve bu topraklara saygısızlık etmedi, ihanet etmediler. Hepsi vatansever, hepsi bu toplumu seviyor. Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak görev yapıyordum. Tarih öğretmeniydim. yirmi ikinci yılımda görevden atıldım. altı yüz yetmiş iki sayılı karar, kanun hükmünde kararnameyle. Öyle bir beklenti hiç yoktu. Ee, yani soruşturmayla belki yıldırabilirler diye düşündük ama onlar en umulmadık şekilde görevden aldılar. Ee, arkasından adli süreç başladı, yargılandım. Komisyon yargılamalardan beraat etmeme rağmen komisyon göreve dönmeme izin vermedi. Komisyonun cevabı enteresan. Devlete sadakat ilkesinin bozulmasından bahsediyor. Anayasada tüm kişisel haklarımız çiğnendiği halde olmayan bir hususla dayanarak Göreve dönmem engellendi. Benim herhangi bir faaliyetim ya da bir suç unsuru olmuş olsa ben bunu adli olarak soruşturulmasını isterdim. Yani ben hem bütün haklarımdan mahrum olacağım, pasaport hakkım buna dahil. Haklarımızın kısıtlanması da kaldırılmadı. Sadece öğretmenliğe dönüşümüz değil, pasaport hakkımız, efendim çalışma hakkımız, bunların tamamı engellendi. Ve e, bunu fiili olarak yapıyorlar. Yasal olarak dayan, dayandıkları herhangi bir durum yok. Sadece uygulamayı bu şekilde, yani yıldırma politikasına dayalı olarak götürüyorlar. E, bürokratlar çok bilinçli bir şekilde bunu yürütüyorlar. Kanuni olarak hiçbir süreçten sonuç almanız mümkün değil. Bu süreçte hiçbir şekilde zaten e, göreve döndürmek istemiyorlar. Ve bu tescillendi. Ben en fazla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin göndermiş olduğumuz dilekçeleri hiçbir şekilde dikkate almadan çöpe atmasıyla birlikte bunun zaten kesinleştiği kanaatine vardım. Görevden atılmamız, e, ihraç edilmemiz arkasından toplumda hiçbir toplumla hiçbir şekilde irtibat kuramadık. Çünkü e, toplum bizi hain olarak yaftaladı. Ya o, o aşamaya geldik ki düşünün, bulunduğum apartmana giremez oldum. Yani orada herhangi bir sorun yaşanmasın diye gitmedim apartmana. İşveren olmadı. Tanıdığım arkadaşlarımın hiçbirisi telefona cevap vermedi. E, ben buraya e, Ekim ayı sonu gibi zannedersem taşındım. Eşyalarımı alıp get- yani getirebildiğimi getirdim, buraya attım. Burası sonradan tamamlandı zaten. dokuz ay boyunca benim buraya kimse gelmedi sağ mısın diye. Soran olmadı. dokuz ay boyunca. Yani benim e, burada yani maddi imkansızlıklarım vardı. Maddi sorunlar yaşıyordum zaten. E, bir kışı tüpsüz, sobasız, e, maddi imkanlar bakımından son derece kısıtlı bir şekilde geçirdim. Zannedersem Mayıs ayının sonuydu. Bir arkadaşım gelip ziyaret etti. Evde tüp olmadığını duyunca şaşırdı. Ee, yani sadece bir kettle'la çocuklarla idare ettik. Evde bir tane elektrikli ısıtıcı vardı. O da yani doğru dürüst çalışmıyordu zaten. Toplum tamamen e, dışlamıştı. E, alışveriş yaptığım yerlerde gelmem istenmiyordu. E, yani rahatsız olduklarının farkındaydım fakat başka bir çaremiz yok. Çünkü çalışmak zorundayız. Oradan alışveriş yapmak zorundayız. E, sabrettim uzun zaman. Şimdi tabii e, herkes birbirini tanıdı. Tanıdıktan sonra bakış açıları değişti. Yani ben burada yaşıyorum. Yaşam için bir mücadele veriyorum. Kendi emeğimle bazı şeyler hak etmeye çalışıyorum.
Hiç kimsenin canına, malına göz dikmedik. Yani insanlar bizim kişiliğimizi tanıdıkça o ön yargılarını kırdılar ama bu çok uzun bir süreç. Sadece benimle ilgili değil tabii. Çocuklar da bu süreçte iyi yoruldular. Dışlanmıştık. Yani yaşadıkları evin neresi olduğunu bilinmesini istemiyorlar. Arkadaşlarıyla bir şey paylaşamıyorlar. Çocuklar okulda arkadaşlarının benim atılmış bir öğretmen olduğumu duyması üzerine mesela okula gitmek istemedi. Biz bir şekilde kaldırıyoruz ama çocuklar açısından hakikaten zor bir süreç. Çok ağır, kaldırılması zor. E, psikolojik olarak e, profesyonel bir destek alınması gerekiyor, o kanaatteyim. Yani şu anda çalışıyorum. Ee, bazı arkadaşlar çağırıyorlar. Onların yanında yevmiyeci olarak çalışıyorum. Bazen kendim iş alıyorum bazı alanlarda. Ben öğretmenlik, mesleğim öğretmenlik olduğu için ihraç olduktan sonra ya çok fazla becerimiz olmadı. Yok yani. Daha da ötesi çıraklığını yapmadığınız için ustalığı çok zor oluyor. Piyasada çok zorlandım. Başkalarının yanında çalışmak istediğimde de iş bulamadım. Firmalara başvurdum. Orada K H K ile ihraç olduğumu duyanlar iş vermek istemediler. Büyük firmalara da başvurdum tabii ama oralardan iş imkanı olmadı. Şu anda yevmiye günlük çalışma şeklinde bir getirim var. Fazlası yok. Yani zaten birikmiş bir varlığım da yoktu. Olmadığı için buraya yerleşmek zorunda kaldım. Yani belki yaşaması zor bir yer ama yani buraya sığınmaktan başka da bir çaremiz yoktu. Tüm yani varlığımızı kaybettik. E, belli bir hayat standardınız var, boş zamanınız var, imkanlarınız var. Toplumda zaten öğretmen olmanın getirdiği bir prestij var. Bunların hepsini kaybettiğimiz gibi yani kimse görüşmek, konuşmak istemedi. E, bugün Avrupa ile ilgili, yani özgür dünya dedikleri yerle ilgili de düşüncelerim müsbet değil. Çünkü Avrupa sadece kendisine insan haklarının geçerli olduğunu düşünüyor. Avrupa'daki ülkelere kurtarıcı gözüyle de bakmıyorum. Ben bakmış olsaydım e, pasaportum uzun zaman iki bin on dokuza kadar geçerliydi. Hiçbir şekilde de kullanmayı düşünmedim. Ben bu ülkede doğdum. Bu ülke nasıl, e, bu topraklar nasıl bizim topraklarımızsa ben de bu toprakların bir parçasıyım. Tuz Gölü'nü nasıl söküp atamıyorsanız ben de bu topraklarda doğdum, büyüdüm ve burada ölmek istiyorum. Beni yani hiçbir şekilde buradan sökemezler. Avrupa'ya gitmek bir çözüm olduğunu düşünmüş olsaydım çok farklı davranırdım.
Düşünmedim değil ama bu bir şey değil, çözüm değil. Ben Ahmet Altan'ın dediğine katılıyorum. Yani bu ülkede çocuklarımız olduğu için e, yasal olarak bütün haksızlıklara karşı direnmek zorundayız. Ona karşı çabamızı sarf etmeliyiz. Şimdi burada benim iki tane çocuğum var. Ve o çocuklarımın hatırına yani yapılan haksızlıklara, zulümlere destek vermek istemiyorum. Çünkü o çocukların gelecekte utanmasını istemiyorum. Diğer çocuklar da aynı şekilde. Sadece kendi çocuklarım için değil. Ben uzun yıllar eğitim camiasında bulundum. Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak görev yaptım. Yani çocuklara toplumun bakış açısını, efendim düşüncelerini çok iyi biliyorum. Gelecek o çocukların eğitilmesinde. O çocuklarımızı eğitmediğimiz takdirde gördüğümüz işte bu e, zulme destek veren bir toplum ortaya çıkacak. Bu toplumların da çok fazla uzun ömürlü olacağına inanmıyorum. İşte gördük bu süreçte yetişmiş eğitimli insanların tamamını harcadılar. Hakikaten yani donanımlı insanlar, yetişmiş insanlar. Eğitimsiz olan hiç kimseye dokunmadılar zaten. Bu ülkenin tüm değerlerini, bu ülkenin yıllarca eğitmek için uğraştığı insanları bu ülkeden söküp attılar. Bu çok ağır bir süreç. Yani toplum aslında kendi ayaklarını doğradı. Bunun farkında değil. Bu sadece yani ülkemizle alakalı değil. Başka ülkeler de bunu zaten kendi lehlerine kullanıyorlar. Burada yetişmiş hazır insanlar, donanımlı insanlar, kabiliyetli insanlar, bunların tamamı Avrupa'ya göç ettiler. Yani buranın, bu toplumun yetiştirdiği insanları Avrupa bugün kullanıyor. Onların bilgilerinden faydalanıyor, onların becerilerinden faydalanıyor, onların donanımlarından faydalanıyor. Yani insanların yetişmesi, bu eğitim kalifiyesine ulaşması çok zor bir aşama. En zor sonuç alınacak süreçlerden bir tanesi eğitim. Şu anki eğitim sistemi tek kelimeyle çağ dışı ve sakat bir bakış açısı var. Zaten ismi milli. Eğitimin millisi olmamalı. Eğitim universal olmalı. Yani bütün insanlara, bütün insanlığa hitap etmeli. Bakış açımızın yanlışlığı buradan başlıyor. Ama inadına bu toplumda iyi eğitim almış insanlar o kadar fazla ki bu insanları yıldırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Düşüncesi hiç önemli değil. İdeolojisi önemli değil.
yedi yıldır, hatta daha da öteye götüreyim, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksenli yıllardaki yapılan uygulamanın tamamı eğitimli insanların budanması, bu toplumdan silinmesi, bu toplumun iğdiş edilmesi üzerine kurulmuş bir sistem. Bu bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonraki e, hapislerde yatan insanlarla bugünkü K H K'lılar arasındaki farkı ben şöyle görüyorum. O dönemde askeri vesayet, askeri darbe çok şiddetli olmuş. İnsanlar hapislerde çok ağır zulümler görmüş. Çok fazla insanın canı yanmış, aileler dağılmış ve bunların hakları hiçbir şekilde de iade edilmemiş. Göstermelik olarak, sembolik olarak bu insanlara hak iadesi yapılmış bin dokuz yüz doksanların başında, ortasında. Bugünkü insanlar bu bin dokuz yüz seksendeki e, darbede zarar gören insanlardan çok farklı bir fazlalar. Çünkü bugünkü insanların hepsi eğitimli, donanımlı, hiçbir şekilde şiddete maruz, şiddeti e, bir silah olarak kullanmıyorlar, şiddeti uygun görmüyorlar. Tamamı hukuki yollardan hareket etmeye çalışıyor. Bugüne kadar hiçbir K H K, K H K ile ilgili şiddete yöneldiğini duymadım. Bu bizim için çok önemli. Kilit nokta burası. Çünkü biz şiddeti hiçbir şekilde meşru görmüyoruz. Şiddete yönelmeyeceğiz. Bu bizim için en büyük felaket. Biz yasalar içerisinde kalıp e, uygulamada olan anayasaya uygun olarak haklarımızı arayacağız. Ve bunun bizi başarıya götüreceğinden adım gibi eminim. Çünkü karşımızda bizi suçlayan, bizim haklarımızı elimizden alan topluluğun e, bize karşı uygulamış olduğu şiddeti, zulmü, bu ağır hakaretleri biz hak etmiyoruz. Ve bir gün e, yasaların yeniden uygulanmaya başlayacağını ben düşünüyorum. Bu çok uzun bir süreç değil. Bu siyasi bir davaydı. Bunun en fazla ömrü beş yıl. Çok fazla bir süreçleri kalmadı. Zaten yani kara gözüktü. Bundan sonra gidebilecek hiçbir yerler yok. Başka söylenebilecek bir yalan yok. Uydurabilecekleri bir mazeret yok. Toplum bu insanların e, şiddete yönelmediğini, bu insanların hiçbir şekilde haksızlık yapmadığını gördü. Bu aşamadan sonra toplumun uyanışı ve bakış açısı da farklı olacak. Bundan sonra müstebitlerin, statükoyu elinde bulunduran güçlerin yapması gereken tek şey toplumu ikna edebilecekleri yeni bir hikaye uydurmaları gerekiyor. Başka türlü çıkış yolları yok. Çünkü bu toplumu yıllardır yokluğa, sefalete, eğitimsizliğe mahkum edenler bu düzenin böylece devam etmesini istiyorlar. Çünkü kendi statükolar için bu gerekli. Bugün K H K ile atılan insanların hiçbirisi bu topluma ve bu topraklara saygısızlık etmedi, ihanet etmediler. Hepsi vatansever, hepsi bu toplumu seviyor ve gelecek için çabalıyor. Ben kendi adıma söyleyeyim, bu kadar sıkıntıyı yaşadığım halde hiçbir şekilde İleride elimde imkanım olsa bile bu topluma karşı kin ve nefret bumerangını fırlatmayacağım. Biliyorum ki kin ve nefret bir bumerang gibi her zaman bizi tekrar gelip bulacaktır. Ben bu kısır döngüye girilmesini istemiyorum. Hiçbir şekilde de benim acıla, benim yaşadığım acıyı, sıkıntıyı başka insanların, başka ideolojilerin, başka düşüncelerin yaşamasını istemiyorum. Bu insanlık adına utanç verici olur. K H K'lı arkadaşların bu konularda hassas olduğunu gördüm. Hangi ideoloji, hangi düşünce olursa olsun hiç fark etmiyor. Hepsi e, benim bir sıkıntım olduğunda bunun için dertleniyor. Yani başkaları için empati yapabilme insanlar için çok ileri bir seviye. Yani Avrupa bu faza geçebilmek için çok çabalıyor fakat sadece kendilerini düşünüyorlar. Yani bu konuda egoist oldukları için o faza yetişemiyorlar. Şu anda K H K'lıların en önemli özelliği empati yapabilmeleri, başkalarına saygı duyabilmeleri. Biz değişik ideolojilerdeniz, değişik düşüncelerdeniz. Fakat bu arkadaşlarımla oturup konuşabiliyorum, çay içebiliyorum. Bu insanlarla aynı kaderi paylaşmışız. Bu insanlar hiçbir ayrım gözetmeden birbirimizin seçimlerine, düşüncelerine saygıyla yaklaşabiliyorlar. Ben istiyorum ki benim kişi olarak bana ve düşüncelerime saygı duyulsun. Saygıya ve empatiye dayalı yeni bir yönetimin Türkiye'de kurulacağı günleri ben bekliyorum. Çok uzun bir süreçte değil bu zaten. Biz Avrupa'yı kurtarıcı olarak görmüyoruz. Avrupa eğer kurtarıcı olmuş olsaydı ben İnsan Hakları Mahkemesi'ne cebimdeki son parayla o e, dava sonucu sonuçlarını eklediğim dilekçeyi gönderdiğimde o dikkate alırdı. Sadece siyasi çıkarlarını düşündükleri için zaten beşinci faza geçemiyorlar. Şimdi oradaki insanlar da bunu görecekler. Yani bu toplumun eğitimli insanlarını, donanımlı insanlarını, becerikli insanlarını Avrupa'nın sömürdüğünü, yani bu olayların çözümünün oraya sığınmak olmadığını, içinden çıktığımız toplumun, imkanlarını kullandığımız bu toplumun beşinci faza geçebilecek kapasitede olduğunu görecekler. Avrupa'daki devletlerin ve siyasi yapıların ne kadar riyakar olduğunu, ikiyüzlü olduklarını mutlaka görecekler. Ben buna inanıyorum çünkü e, işlerinde hiç ünvan sahibi olmayan, onlar kadar yeterli olmayan ben bile bunu görebiliyorum. O insanlar da görüyorlar. Fakat o insanlar Avrupa'ya sığınmıyorlar. Burada onların hayatta kalmaları mümkün değil. Gördük, e, belli bir titri olan, belli işte efendim imkanları olan, e, belli bir kapasitesi olan insanların tamamı en ağır şekilde cezalandırdılar. E, hücreye atıldılar, hücre hapsine. İşkencelere maruz kaldılar. Bugün çok fazla yansımayan değişik şekillerde baskı altına alındılar. Ve bu insanlara bir yaşam alanı bırakılmadı. Bu insanlar onun için yurt dışına gidiyorlar. Sadece yaşayabilmek için gidiyorlar. Yoksa bu ülkeden nefret ettiklerinden ya da bu ülkeyi, bu toplumu, bu toprakları sevmedikleri için değil. Eğer sevmemiş olsalardı zaten burada bütün imkansızlıklara rağmen bulunmazlardı. Hepsinin belli bir yeteneği, belli bir eğitim seviyesi, belli bir donanımı var.
Hangi Avrupa ülkesine ya da hangi e, devlete gitseler orada istedikleri şekilde refah içerisinde yaşayabilirlerdi. Bu insanlar bu topraklarda yaşamayı, bu topraklarda kalmayı tercih ettiler. Ama cezalandırılıyorlar. Sebebi ne? Sebebi bu toplumda eğitimli, donanımlı, becerili insanlara yer yok. Çünkü statüko bunu emrediyor. Kendisiyle yarışabilecek, kendisine rakip olabilecek hiç kimse istemiyor. Sadece kendi çıkarlarına hizmet eden insanlar istiyor. Sorgulayan insanı kesinlikle istemiyor. En büyük çıkmazları burada. Ama öyle bir çağ geliyor ki insanlar bireyselleşmek istiyor. Kendi düşüncelerine, kendi tercihlerine saygı duyulmasını istiyor. Biz insanlara güvenmek zorundayız. Herkesin imtihanı farklı. Ve yaratıcı, yaradan herkese belli bir akıl vermiş. Herkesin imtihanı farklı. Biz herkes adına düşünmek ve dikte etmek zorunda değiliz. Kimsenin de dikte etmesine ben doğru bulmuyorum. Doğru bulmuş olsaydım, onlara uyacak olsaydım bugün görevime dönmüş olurdum. Burada da yaşamazdım. Ben özgürlüğün ahlakının bunu gerektirdiğine inanıyorum. Ve özgürlüğün bütün imkansızlıklara rağmen nimetlerinden faydalanmak istiyorum. Yani özgürlüğümü terk etmektense burada yaşamak benim için daha eftal olacağını düşünüyorum, inanıyorum. Haklarımın iade edilmesi, iade itibar benim için önemli. Yani başka bir görevde olsam döner miydim? O konuda tereddütüm var. Ama öğretmen olduğum için dönmek isterim. Çünkü insanlığın temel kuralı olan sevgiyi, şefkati, merhameti çocuklara tekrar götürebilmek için, çocuklara sahip çıkabilmek için, gelecek nesli yetiştirebilmek için dönmeyi düşünürüm. Dönmeyi düşünürüm. Ama yani bugün zaten bu toplumda hak mücadelesi vermemizin temel sebebi çocuklara olan sevgimiz. Çocuklar gelecek nesil. Yoksa yani bugün biz göreve dönsek ne olacak, dönmesek ne olacak? Ben her halükarda bir ekmek kazanıp yiyebiliyorum. Yani yıllardır bu toplumun içerisindeyim. Yaklaşık beş yıldır bir şekilde çorba kaynıyor. Ben bu dönemde zarar görmüş, kanun hükmünde kararnameyle görevinden alınmış bütün arkadaşlarıma sabırlı olmalarını istiyorum. O arkadaşlarımıza Allah selamet versin. Hepsinin belli bir becerisi, eğitim seviyesi var. Burada bilinmesi gereken tek şey, küfür ile <clears throat> devran döner ama zulm ile asla diyor. Zulm ile abad olan görülmedi. Bu zulmün ömrü dolmuştur ve <clears throat> kısa süre içerisinde de bu zulmün sona erdiğini göreceğiz. İade itibarın olduğunu göreceğiz. Ben bundan adım gibi eminim çünkü <clears throat> zulmün sonsuza kadar gidemeyeceğini tarih gösteriyor zaten. Gidecek olsaydı bugün Mısır'da o piramitleri yapan ihtişamlı firavunların ayakta kaldığını görürdük.
Gelecekte K H K'lılar morallerini bozmasınlar. Dünyanın bugün öve öve bitiremediği Babil'den daha ileri bir medeniyet kuracaklarından eminim. Çünkü bu donanıma sahipler. Bırakın bu ülkeyi, tüm Asya kıtasını yönetecek kapasitedeler. O kadar çok yetişmiş, değerli, donanımlı, eğitimli insanlar var ki ben bunlara hakikaten minnettarım. Dünyaya bakış açılarına minnettarım, birbirlerine olan saygılarına minnettarım. Empati ve merhamet duygularına hayranım.